Sevdiklerini, eşini veya işte çocuklarını, başkalarının eşi veya çocuklarıyla kıyaslayanların muhakkak ki, muhakkak ki kaçırdıkları nokta şu. Gördüklerinin gerçeği tam da yansıtmıyor olabileceği. Başta da söylediğim gibi. İnsanlar eşlerini anlatıyorsa, olumlu veya olumsuz yönlerini, evindeki olayı kendi penceresinden anlatıyor. Kişi kocasıyla veya karısıyla olan ilişkisinde en güzel olayı anlatırken, o olay ilişkilerinden sadece bir enstantanedir, anlık durumdur. Hayatlarının geri kalan kısmında neler yaşanıyor bilmiyoruz ki. Filmlerdeki aşk hayatı bir kurgudur arkadaşlar. İnsanlar sanırlar ki, sanıyorlar ki böyle bir aşk hayatın her yerinde kendisini beklemektedir. Yok böyle bir şey. O beyaz atlı prens hazır bekliyor. Kendisi prenses, prensini bekliyor. Ya da kendisi prens, prenses onu bekliyor. Bu bakımdan kendilerini mutluymuş gibi gösteren ailelere aldırış etmeyin arkadaşlar. Şahit, şahit olduklarımız bize aktarılan kadar. Şahit olduklarınız size aktarılan kadar. İnsanların beklentileri çok çok yükseklerde olduğu için bugün boşanma oranları çok fazla. Bunu ben söylemiyorum. Hep beklentiler çok yüksekte ve o zaman mutsuzluk başlıyor.